Zemin katta olan eski spor salonunda öğrenciler hep farklı kişilerin olduğunu görürler. Bu durumu hocalarına anlatırlar. Spor hocası yeni kaydolan kişinin olmadığını söyler. Öğrencilerden bir tanesi ne olduğunu anlayabilmek için bir gece orada kalmayı düşünür. O gece garip garip sesler duyulmaya başlar. Öğrenci korkar, kendisini bir odaya kapatır. Bir saat sonra korkusunu yenerek tekrar dışarı çıkar. Ama ışıklar yanmaz. Telefonun ışığıyla sağa sola bakmaya başlar. Antrenman salonunun orta bölümünde ağlama ve gülme sesleri duyulmaktadır. Çocuk oraya doğru ilerler. Bir kadın arkası dönük vaziyette garip sesler çıkartıyordur. Öğrenci bunun bir insan olmadığını anlar. Hızla çıkış kapısına doğru koşmaya başlar ki arkasından onu cinni varlık yakalar ve onu oracıkta çarpar. Sabah diğer öğrenciler salona gelirler. Çocuk felçli gibi yerde yatar. Konuşamayacak derecededir. Bir şeyler mırıldanıyordur. Anlaşılarına göre kadın cin onunla sabah ezanına kadar oynamıştır. Öğrenciler korkuyla evlerine koşar ve salon tamamen kapatılır.